Hoş geldiniz. Bugün gene mantardayız. Doğayla iç içeyiz. Harika bir ortamdayız. Gördüğünüz gibi bütün sonbahar güzellikleriyle yapraklarını dökmüş. Şu anda e, gene yüksek mevkilere çıkacağız. Güzel bir av olacak nasipse. Bakalım e, size de güzel videolar göstermiş oluruz. Hep beraber gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, gene e, geldik. Kuz yerlere geldik. Yani güneşin görmeyen yerlerine geldik. Dediğimiz gibi her zaman bu mantar nem istiyor. Şurada hemen bir mantar gördük. Şöyle dikenlerin aralarında maalesef biraz mantar bulmak zor. Güzel bir mantar. Yine şöyle kontrol edelim. Şurada da var. Şurada da. Oo, şuraya bak. Şuraya bak. Arkadaşlar, yine bir gömü bulduk. Hazine. Bunları aslında kökünden sökmek daha iyi. Şöyle. Çünkü bunların altındaki sporlarını tekrar doğaya bırakıyoruz aslında. Kesmek çok iyi değil. Şurada da var. Bazıları içerisinde kurt yürümüş. Gene böyle kontrollerini yapacağız. Bakalım, devam edelim. Daha mantar bulmaya devam edeceğiz. Yine burada bir kuçuk var.
Harika harika. Yine burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi saklanmış. Şurada da bir çıkıntı var ama bakın burada da şurada da bir kurumuş. Şöyle şöyle yavaş yavaş sepetimizde dolmaya devam ediyor. Evet, burada da bir tane sporlarını döküyoruz. Gerçekten zemin çok kuru. Mantar bulmak çok zor. Ormanı karış karış geziyoruz. Çok güzel bir sessizlik var. Böyle kuşların seslerini dinliyoruz. Yavaş yavaş. Yukarıda rüzgarın sesi var. İnsan mutlu oluyor böyle. Gezmek, ormanda bir şeylerle uğraşmak güzel. Meşe ağaçları var burada. Meşe ağaçlarından pelitler dökülüyor. Sincaplar genelde bu pelitleri çok tüketirler. Az önce aşağıda da bir sincap gördüm ama kamerayı alamadım. Aslında vahşi yaşam hep etrafımızda. Biz bunları göremiyoruz. Çünkü hayvanlar bizden çekiniyorlar. Çünkü onların alanlarını aslında bir şekilde işgal etmiş oluyoruz. O yüzden çok ormanda böyle e, ses yapmadan, huzuru bozmadan hareket etmek lazım. Çam ağaçları da gerçekten hani erozyona karşı çok e, böyle faydası yok ama ormanın ve doğadaki şehrin tozlarını emmekte çok faydası var. O yüzden e, çam ağaçlarını ortam temizleyici olarak düşünebiliriz. Bakalım, toplamaya devam ediyoruz. Ne olacak? Neler bulacağız?
Dediğimiz gibi mantar nemli ortamları çok arıyor şu an. Yağışsız gidiyor. Çok kuru bu aralar. Kara kanlıca. Gayet de güzel. Şimdi mantar bulduğumuzda etrafına da bakıyoruz. Çünkü sporların her tarafa yaydığı için sağ solda aşağı doğru böyle yukarı doğru kontrol edeceğiz. Eğrelti otlarının altlarında aramaya devam ediyoruz. Evet, yine az önce bahsetmiştim size. Şu yukarıki sırttan aşağı doğru iniyorum. E, sporlar aşağı doğru akmış. Burada şöyle mantar familyasını bulduk. İnşallah kurt yürümemiştir. Güzel, sağlam. Şu parçamızı da alalım. Yine bunu da. Güzel, bu da güzel. Şu babayı alalım. O da sağlam. Şurada bakın, bakın. Yani bulmak çok zor. Dedim ya, tarlada eşeleniyormuş gibi eşelemeniz gerekiyor arkadaşlar. Yani bakın böyle arkaya doğru, hala arkaya doğru böyle yavrular var. Şöyle gene o çok diri yani. Çünkü diri mantarı zaten görüyorsunuz, alt rengi, lamelleri çok güzel. Şöyle kendini burada korumuş. Bunu da keselim. Bir tanesine maalesef kurt yürümüş. Bunu almayacağız. Şurada da bir tane gene küçük var. Gel bakalım buraya sen. Arkadaşlar bunlar çok tatlı oluyor yani, böyle çiğ olarak da ağzınıza atabilirsiniz ama yine de hiçbir mantarı e, yıkamadan, haşlamadan, pişirmeden kesinlikle yemeyin. Çünkü sebebini sebebini söyleyeyim. E, bir mantar yanında başka bir zehirli mantar olabilir. O mantar ona değmiş olabilir.
Aynı şekilde bıçağınızda da e, yabancı mantarları kesinlikle kesmeyin. Çünkü e, ondaki zehir diğer kestiğiniz normal mantara e, değer ve ondan sonra siz de zehirlenmiş olabilirsiniz. Ki zehirlenirsiniz söyleyeyim. Kesinlikle buna çok dikkat edelim. Bazı insanlar diyor ki hani ya ben mantarı topladım, kanlıca topladım ama yedim ama zehirlendim. Neden zehirlendin? Çünkü yabancı mantarlarla temas, sürtünme, otlar, yabancı mantarın zehiriyle beraber oradan yağmur bu tarafa doğru akıtır. E, akıtmasıyla beraber gene onun üzerine lamellerin arasına girebilir. Ya bunlara çok dikkat edelim lütfen. Bakın gene yukarı doğru çıkacağım. Evet. Evet şöyle. Görüyorsunuz. Nemli ortamlar. Şöyle. Nemli ortamlarda. Hep nemli ortam. Mantar arıyorsak nemli ortam. Az önce buradan geçmişiz arkadaşlar. Ya bakın şu mantarı şu mantarı söyleyeyim telef etmişiz. Mantar telef olmuş. Güzel de bir mantarmıştı. Ama gene tabii büyük parçalarını şöyle alalım. Bayağı da büyük bir mantarmıştı. Şöyle etrafını arayalım gene. Evet. Evet gene şöyle yabani mantarlar, ayı mantarları. Gene ayı mantarı. Yani yabancı mantarlar. Oo, bakın arkadaşlar. Arkadaşlar gene gömüyü bulduk. Maşallah maşallah. Bugün maşallah hiç dememiştim. Şöyle bakın. Bakın böyle yılan gibi yerlerde sürtünüyoruz. Maşallah. Arkadaşlar şöyle yavaş yavaş. Şöyle. Şöyle görüyorsunuz. Sepetimi alayım şöyle. Koyalım. Mantarımızı arkadaş. Şöyle. Bu büyüklüğe bak. Harika. Ah, buna da çok az bir kurt yürümüş. Ama ee, alamayacağız bunu. Buna da kurt yürümüş. Şey gibi oldu. Hani e, şey yapıyorlar ya, adam bir tane karpuzu alıyor. Diyor ki gel gel karpuza gel diyor. Çok sağlam karpuzlar diyor. Sonra bir tane keser misin diyorlar. O da geliyor kesiyor. Bakıyor gök. Bunda da bir yanlışlık var diyor. Tekrar bir daha kesiyor. Bir bakıyor o da gök. <laughs> Adam hepsini alıyor. Bütün tezgahı boşaltıyor. Ha, burada da var bakın. Çok güzel. Hemen bakın yan yana iki yab- bu yabani, bu kanlıca. Şimdi bu buna değmiş. Anlatabildim mi? Az önce anlatmıştım.
Çok diri durmuş gerçekten. Harika. Dikkat edelim. Başka hiçbir şey istemiyorum. Dikkat etmekten başka. Evet yine şöyle. Evet. Mantarlar ama kurumaya başlamış söyleyeyim yani. E, sularını çekmeye başlamış mantarlar. Ya şurada bak. Gel. Arkadaşlar bakın hiçbir şey gözükmüyor. Hiçbir şey gözükmüyor bakın şimdi. Önce şurayı şöyle görüyorsunuz. Sonra arkadaşlar bakın. Arkadaşlar az önce buradan bir ablalar geçti. Ee, hiç mantar yok dediler. Bulamazsınız falan dediler. Ben de dedim ki e, bir kontrol edelim bakalım dedim biz de. Bir de biz kontrol edelim. Tabi bizim kontrolümüzde e, gördüğünüz gibi mantarlarımızı, çok güzel mantarlar. Harika. Şöyle koyalım arkadaşlar. Yani görüyorsun mantarların yataklarını buluyoruz. Çok güzel kendini korumuş. Çiçeklerin altında. Şu şuradaki küfü görüyorsunuz değil mi? Küfün rengini. Yani şurada bildiğiniz küf var. Buraya gelin. Şöyle.
Bu biraz kurt yürümüş, o yüzden bırakıyorum. Tekrar kapatıyorum böyle. Sporları dağıttım. Şurada da var. Tekrar kapattım oluşum için. Aramaya devam ediyoruz. Pürçeklerin altına bakmaya devam arkadaşlar. Şurada yine bir kabarıklık gördüm ama maalesef değil. Şurada bile var. Gördün mü?
Çayımız hazır. Arkadaşlar, ormandan bir ses geliyor. Duyuyor musunuz?
Ayı bağırıyor şu an. Sanki yavrusunu kaybetmiş. Ses de bize yavaştan başlıyor. Şey, yaklaşmaya başladı ses iyice. Ee, bugün mantara gittik, mantar topladık. Ormanda gezdik, geldik. Burada bir baraj göleti var. Orada e, biraz volta attık. E, çok da balık gelmedi işin açıkçası. Ama keyfimizi aldık, ateş yaktık, mantar közledik. Çayımızı içtik, e, günümüzü doldurduk. E, videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basınız. Yeni videoların gelmesi için de bildirimleri açınız. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.